Evet arkadaşlar, bizlerle birlikte Supernatural oynamıyoruz. Size ilk baş Supernatural için bir duyuru yapıyorum. Artık ben bir oyunu bırakıyorum. Size söyleyeyim nedenini, şöyle gördüğünüz gibi. Ninja Level 9'um ben gördüğünüz gibi. Böyle son olarak size nerelere geldiğimi göstereyim. Önceki videoda gösterdim bilmiyorum ama artık ben bırakıyorum. Artık kasmaktan bıktım, oynamaktan bıktım. Hep AFK kalmaktan bıktım. Şöyle bir level böyle gördüğünüz gibi. Artık ben bırakıyorum bu oyunu. Duyuyorum bu arada. Başka oyun oynayacağım. Şu anlık sadece gösteriyorum bu oyunu bıraktım. 2 level böyle. 3 level böyle bildiğin ninja. Tek level yine ninja. 5'te biraz ay 6'da biraz caniliğe geçiyor. Kuru kop falan artık caniliğe geçiyor. 7'likte böyle bir şey oluyor. Daha da cani. 8 böyle içinden bir şeyler falan çıkıyor. Son olarak da geldiğim nokta 9. Şöyle gördüğünüz gibi. Dur. Maskesi kıpır açılıyor. Kıpırdadığı zaman. Böyle bir şey işte. Ama ben artık bırakıyorum bu oyunu. Size video geçmeden önce bunu belirtmek isterim. Şöyle de ninjaların alanında böyle gördüğünüz gibi. Önceki videoda gösterdiysem de göstermişimdir belki. Bilmiyorsanız da şöyle hemen kısaca göstereyim şöyle. Ama ben artık bırakıyorum. Yani bıraktım artık ben bu oyunu. Ama yine de yani çekmemi çok fazla isterseniz çekebilirim. Yani ama ben artık bırakmayı düşünüyorum. Çünkü artık oyunda kasmak çok sıkıcı. Hep AFK kastığımda ne oluyor size şöyle ipucu olarak göstereyim. Yani çok fazla ölüm yaşanıyor. Yani benim o kadar da zamanım olmuyor. Sezonda olmama rağmen ölme sebebim şu. Şöyle. Adamın yaptığı bu. Adam burada AFK ya. AFK bir şekilde kasıyorum ben. Şu bacon'ın yerine düşünün beni. Adam böyle beni gerip gerip itiyor. Kendi formuna dönüşüyor, beni itiyor. Normal formu dönüşüyor, beni itip duruyor. Öyle oldu ve beni dışarı çıkarıp ikide bir öldürdü. Ve beni beleşe fame kastı. Yani fame'im düştü. Ben fame kasmaya çalışıyordum. Fame'im de düştü. Artık ölmekten de bıktım. Yani benim fame'im falan 100, 100 200'dü. Fame'im düştü. Şu an 3 gördüğünüz gibi. 3.
Adam ben AFK iken rahatça beni kesti ve sonra da ne kadar kasmış diye bakmaya geldiğimde anca fark ettim. Adam beni öldürmeye devam ediyor. Yani artık bu oyunu ben bırakıyorum yani. İsterseniz de büyük ihtimal çekmem. Artık bırakmayı düşünüyorum. Sıkıcı gelmeye başladı. Artık AFK durmaktan sinirim bozulmaya başladı. Sırada da zaten gördüğünüz gibi Undead, Werewolf falan olacağız. SXT ardından QIDLR falan geçeceğiz yani. Ama artık oyun sarmamaya başladı. Gördüğünüz gibi yani oyun resmen artık pay to win oldu. Diyor ki oyun resmen gel diyor. Böyle buradan gel shop'a gir diyor. 2x XP, 2x level, 2 yani 2 yani Infinity XP al bir de diyor yani. Geliyor diyor ki 1600 yani git 2 3200 Robux harca bu oyunu bitir diyor resmen. Bir de yanında geldiğin gibi boostlardan böyle bu bir saatlik falan şeyler al diyor resmen oyun. Diyor resmen. Artık bu oyunun resmen pay to win oldu artık. Çünkü Infinite çanta falan bu kadar pahalı olamaz bence. İndirimli yapması lazım bence. Çünkü oyun pay to win oldu artık. Kasmak bana çok sıkıcı geliyor. Yani artık bu oyun oynanmaz hale geldi. Sıkıcı bana göre artık. Sıkıcı. Adamlar bence bırakması gerek. Yani ben bunları çok kez gördüm bu oyuncuları. Adamlar hala kasmaya devam ediyor. Sıradaki rankımız gördüğünüz gibi QAD'deyim ben. Legend QE'de. Ardından SX'de isteyecek. Ardından SX'nin daha fazlası gelecek yani. Bu oyun artık oynanmaz hale geldi bana göre. Sıkıcı, çok sıkıcı hale gelmeye başladı. Tam son level oldun ne kazandın? Gene artık bu oyunu bırakmayı da düşünüyorum. Bırakma sebebi mi? Artık oyunda hep aynı şeyleri yapıp duracağız. İkide bir auto clicker açıp kasmak. Kasacaksın. Ardından oyunu yani aynı şeyleri yapıp duracağız. Yani hep tıklayacaksın, karakter alacaksın, yeni ranklara geçeceksin, bu kadar. Artık bu oyunu bırakmayı da düşünüyorum. Gerçekten. Bu oyunu bitirmeyi düşünmüyorum. Ben bırakıyorum yani. Artık size söyleyeyim. Bu duyuru bir videosu. Bu arada videoya geçmeyeceğim. Direkt böyle başladı. Ben hazırladım bile.
Zaten direkt bu bir duyuru videosu bu oyunla ilgili. Artık bırakıyorum. Kasmayı düşünmüyorum artık. Bıraktım oyunu yani. Ne kadar şey deseniz de bırakıyorum ben artık. Yani o kadar zamanda yani artık bunu almam toplam 5 saat sürüyor. Yani bir ranka geçmem 3-4 saat sürebilir mi ya? Gerçekten 3-4 saatimi ben başka şeylere ayırırım, daha güzel olur. Gerçekten söyleyeyim size. Artık ben bu oyunu bırakıyorum yani. Ne kadar şey istediğinizi de yine de bırakıyorum ben bu oyunu. Yani bu bir duyuru videosu. Yine söylediğim gibi. Videomuzu da burada bitiriyorum Bacon olarak. Yani oyunu artık bitirmek istiyorum. Yani bir daha çekmeyeceğim büyük ihtimal. Çünkü artık şöyle normal bir şöyle mesela artık tekte bir 100 TD alıyorsam toplam 100 TD çarparsak benim toplam bir 5000, 5000'i geçin 10.000 kere falan ekranı tıklanması gerekiyor. Ve bu çok zaman. Yani mesela AutoClicker'da şöyle bir çakallık yapmış. AutoClicker'da mesela istediğim kadar geleyim. Ben AutoClicker'ın zamanını 100 milisaniye yapayım. İstersen 1 milisaniye yapayım. Gene hep aynı tıklayacak. Bir şey fark etmeyecek. Yani bir şey fark etmeyecek. Artık böyle hızlı hızlı tıklanabilse güzel olur aslında. İlla elini daha hızlı tıklayabiliyorsun da. Ay, AutoClicker'la daha hızlı tıklayabiliyorsun da. Mesela AutoClicker'ı açtım şu an. Bakın yavaş yavaş. Böyle bunu bence bunu kapatmasaydı yani full pay to win yapmış. Bunu bilerekten yapmış büyük ihtimal AutoClicker'la oyun hızlıca bitmesin diye. Bu bence hile yerine geçer artık. Şerefsizlik. Ben bu oyunu yani bırakıyorum artık. Kasmayı da düşünmüyorum. Size de artık söyleyeyim yani. İzlerseniz de çekmeyeceğim artık. Bu oyunu artık bırakacağım. Genelde Bedwars videoları falan gelecek. Boşuna bu oyunu beklemeyin ya, yani çekmeyi düşünmüyorum. Gelebildiğim en son nokta Ninja Level 9. Öyle gördüğünüz gibi. Mesela yani toplam adamlar bütün her şeyi aldığı için buraları rahatça geliyorlar. Şöyle size sıralamaları göstereyim. Bakın bakın. Adamlar S, P, T, G. Bunun hangi level'a denk geldiğini düşünün. Artık yani toplam herhalde bir top şöyle bu mesela Pure Evil Pip gibi bir şey ismi var ya. Evet. Şimdi buraya geliyoruz. Bakın.
Bakın gördüğünüz gibi. Yani Reptile King'in burada normalde daha fazla kasması lazım ama büyük ihtimal adam auto clicker açtığında şey çantası almadı büyük ihtimal. Infinity çanta almadığı için. Veya bilmiyorum. Yani bu oyun çıkalı 7 ay oldu galiba. Yani bu 2021'in birinci aylarında çıkan bir oyun. Ama artık bu oyunu ben bırakıyorum. Reptile King'in burada bakalım var mı? Madem o kadar gelmiş bakalım var mı? Yani 5 ay boyunca oradaki sıralamaya girmiş. Ama bakın burada yok. Yok. Gördüğünüz gibi yok. SPTG'den önce de SXTG geliyor böyle gördüğünüz gibi. Gerçekten bu oyunu bırakmayı düşünüyorum. Yani artık çek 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 demeyin. Gerçekten çekmeyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada fame'leri kasanları da şöyle sıralamalara bakalım hatta az da. Burası da kötü fame yeri. Gördüğünüz gibi. En kötü de 1.81 milyon fame yapmış kendisi. Yani ben bu oyunu artık bırakıyorum. Update gelirse belki çekebilirim. Ben herhalde oyunun logosu değişti. Belki update gelir diye düşünüyorum. Update ile birlikte güzel zombilerden farklı değişik yaratıklar getirirse kasmaya devam ederim. Ama update 2 mesela bu oyuna 2 ay boyunca zaman veriyorum. Yani 1,5 ay boyunca zaman veriyorum. 1,5 ay boyunca bu oyunu yani böyle bir şey güncelleme gelmezse bu oyunu ben bırakırım. Ha oynamayacağım 1,5 ay boyunca ama bir güncelleme bile gelmezse küçük bir tane bile bırakacağım ben bu oyunu. Size söylemiş olayım. Söylemiş olayım neyse. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Sırada videoda görüşürüz. Bay bay.